Değerli arkadaşlar, bu konudan her yıl bir tane soru geliyor. Coğrafi konumdan. Gerek matematik konum, gerek özel konum ya da işte jeopolitik konum. Bir tane soru, 18 tane soru gelecek coğrafyadan karşımıza bu arada. 18 tane sorunun bir tanesi coğrafi konum olarak çıkıyor karşımıza değerli arkadaşlar. Şimdi dilerseniz yavaş yavaş başlayalım konumuza. Bakalım neyi ifade edecek, neler var içerisinde. Şimdi coğrafi konum dediği olay şu. Dünyada birçok ülke var. 196 tane ülke var resmi olarak tanınmış BM tarafından. Bunların hepsi farklı farklı noktalarda bulunuyor. İşte İtalya farklı bir coğrafyada, Çin ya da Japonya, işte Güney Kore vesaire, Amerika Birleşik Devletleri vesaire farklı farklı lokasyonlarda bulunuyor. Bize şunu ifade edecek. Ülkelerin dünya üzerinde bulundukları yer coğrafi konum olarak tanımlanıyor. Yani siz dünya üzerinde neredesiniz? Burası sizin coğrafi konumunuz. Şimdi biz onu kendi arasında ikiye ayıracağız. Şöyle bir ayrım yapıyoruz burada. Bunlardan bir tanesi matematik konum, diğer arkadaşlar özel konum. Yani her ülkenin hem matematik hem de özel konum söz konusu kısaca. Matematik konumla özel konumu birleştirdiğimizde ortaya şey çıkıyor, coğrafi konum çıkıyor. Coğrafi konum iki tane bacağı var. Matematik konum, yani matematik konum bu arada mutlak konum diye de ifade ediliyor. Değişmeyen unsurlar. Özel konumdan göreceli. Yani mutlak onlar içinde değişmeyen unsurlar var ama enlem boylam dışında gerçekleşen sonuçların tamamını kapsıyor. Şimdi matematik konum dediğimiz olay en net haliyle, hani böyle bir şeyin kestirmesi vardır ya, en net haliyle şu sevgili arkadaşlar. Enlem ve boylamla ilgili sonuçların tamamını kapsayacak. Yani siz bir şeyi enlem ya da boylamla açıklıyorsanız bununla ilgiliyse bu matematik konum olarak çıkıyor karşımıza. Enlem boylam dışındaki sonuçların tamamı da özel konum olarak çıkıyor karşımıza. Aslında bakın burayla ilgili bir tane soru gelecek dedik ya. Şimdi burada arkadaşlar mesele şurada bitiyor. Matematik konum çok iyi anlaşılırsa bunların dışındaki sonuçların tamamı özel konum olarak gerçekleşiyor. Şimdi matematik konum şuydu. Enlem ve boylamla ilgili sonuçların tamamını kapsıyor. Birazdan ben size enlem boylam ne, sonuçları neler tek tek göstereceğim. Anlatacağım zaten, göreceksiniz onları birazdan. Şimdi enlem ve boylam matematik konumsa birazcık daha derinlemesine gidelim. Neler var içerisinde? Sizin kuzey yarımkürede yer almanız. İki tane yarımküre var. Güney, kuzey. Biz kuzeydeyiz. Kuzeydeyiz enlemle ilgili örneğin. Birazdan açacağız. Orta kuşakta yer alması. Bakın bu da enlem matematik konumla ilgili bir durum. Ya da sizin yengeç dönencesinin dışında yer almanız. Dönenceler var dünyada. İki tane yengeç ve oğlak var. Biz yengeç dönencesinin kuzeyinde yer alıyoruz.
Bunlar enlemle ilgili, yani matematik konumla ilgili ortaya çıkan sonuçlar ya da boylamla ilgili. 26-45 derece doğu boylamda yer almanız arkadaşlar. Bu da yine matematik konumu sonucu. Yani kısaca enlem boylam matematik konumu sonucuysa dışındakilerin tamamı özel konum. Nedir onlar? Yer şekilleri, denizellik, karasallık, yeraltı kaynakları, kültürleri, deniz ve okyanuslara göre konumu, yükselti, dağların uzanışı vesaire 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 vesaire. Yani enlem boylam ayrı bir kefe, ayrı bir kategori. Dışındaki özel konum apayrı bir şey. Enlem boylam matematik konumsa şimdi artık biz alalım özel konumu atalım köşeye dursun, beklesin. Tanımını yaptık, bıraktık, duracak. Matematik konum enlem boylam ama biz enlem ve boylamla ilgili bir şeyleri değil mi? Artık açığa çıkarmamız lazım. Yani onu oluşturan doneler, içerik neler? Onlarla ilgili bilgileri bizim peşinden sıralamamız lazım. Hadi bakalım şimdi onlara. Şimdi önce Türkiye'nin biz sahip olduğu paralelleri ya da bir diğer ifadeyle enlemlerini belirleyelim değerli arkadaşlar. Bakın Türkiye burada. 36-42 Kuzey Yarımküre'de yer alan bir ülke. Arkadaşlar 36 burada Hatay var. Hatay Beysun Köyü ya da toprak tutan diye de geçer. Burası da 42 derece kuzey. Orası da sevgili arkadaşlar Sinop İnceburun. Bakın Hatay ve Sinop. Yani bir işte sen şöyle bakalım değerli arkadaşlar. Bakın Türkiye o kırmızıyla gösterdiğimiz yerde bakın burası 36. Burası 42 derece kuzey. Yani biz kuzey yarımküredeyiz. Paralel derecelerimiz bizim 36-42. 36-42 enlemleri.